Ege Denizi'ndeki sismik hareketlilik sürüyor. Doçent Doktor Bülent Özmen deprem fırtınasının nedeninin tam olarak belirlenemediğine değindi.
Net olarak hiçbir bilim insanı buradaki aktivitelerin neye bağlı olduğunu ortaya koyamadı. Deprem aktivitesinin hem tektonik karakterli hem volkanik karakterli diye yorumlamak daha doğru olabilir.
Özmen bölgede düşük de olsa daha büyük deprem olması ihtimaline dikkat çekti.
Çünkü bu bölgede 1956 yılında 7.7 ve 7.2 büyüklüğünde 13 dakika arayla iki büyük deprem meydana gelmiş. Onun haricinde hemen yakınında kırılmayan, kırılmayı bekleyen faylar var. Biz hep tsunami deyince insanlar 30-40 metre yüksekliğe varan tsunamileri düşünüyor. Bizde hiçbir şekilde bu boyutta olma ihtimali yok denecek yok yani. En fazla 1-1,5, bilemediniz 2 metreye kadar çıkacak tsunami dalgaları olabilir.
Bölgede 2011-2012 yıllarında 14 ay süren sarsıntılar olduğunu söyleyen Özmen, 1956 yılında gerçekleşen depreme de değindi.
Tabii o yıllarda Ege kıyılarında hemen denize çok yakın yerlerde çok yapılaşma olmadığı için bu bizi biraz yanıltmasın. Benzer büyüklükte olacak bir deprem hem tsunami'nin etkisiyle hem de depremin sarsma gücü etkisiyle ve zayıf zeminin deprem dalgalarını büyütmesi etkisiyle belki hani 1956'daki depremden daha kötü bir durumla da karşılaşma olasılığımız var. Ama bunu da çok kötü diye de düşünmemek lazım. Çünkü 150 kilometre uzaktayız biz.
Doçent Doktor Bülent Özmen, AFAD'ın mobil siren sisteminin faydalı olabileceğini belirtti.
Tsunami dalgaların oluşabilmesi için öncelikle 6,5'u geçen büyüklükte bir depremin olması lazım. Hemen ardından bu mobil siren sistemleriyle ve SMS mesajlarıyla halka mesaj gönderilir. Zaten tsunami dalgaları da bizim kıyılara gelmesi için de yarım saat, bir saat gibi süre geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu siren sistemi ve SMS mesajları bence doğru bir uygulama.